Merhaba sevgili Kova burçları, yükselen ve ay burcu Kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili Kova burçlarını neler bekliyor olabilir? Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle düşün. Ee, nasıl anlatayım ben sana bunu? Çok mükemmel, böyle e, düz, pür pak olmasa da bir yolculuğun var gibi. Ama aslında bu bir, bu bir macera. Anlatabiliyor muyum? Yolda çakıl taşları olabilir, engebeler olabilir, tümsekler olabilir arkadaşlar. Hafiften yol tıkanıyor olabilir zaman zaman. Ama bu sanki senin hayatla ilgili şeyleri keşfedebilmenle ilgili ve çıkacağın bir yol. Bir bakalım arkadaşlar ne demek istiyor? Bu yol neyle ilgili ya da bizi nereye vardıracak gibi. Değnek kralı. Bak bir takım hedeflerinle ilgili, tutkuların, hayallerinle ilgili, amaçlarınla ilgili. Ama onu elde etmekle ilgili yol dediğim gibi şey gibi düşün. Yani otoyol değil de, otoban vesaire değil de sanki köy yolu. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji gibi arkadaşlar. Fakat bu yol nasıl olursa olsun sen bu yol, evet diyorum ya bak mükemmel değil ama sen mükemmelliğe ulaşacaksın sanki. Yani bu hedefinle ilgili, o gitmek istediğin, varmak istediğin yerle ilgili belki zorlanacaksın ama sonrasında seni kuponlusu kartı ile birlikte mükemmel bir mutluluk, artık sanki o yolculuktan sonra hani eve varma duygusu, anlatabildim mi? Böyle bir enerji seni bekliyor sevgili kovalar. Tılsım dörtlüsü kartımız var. Hemen bu tılsım dörtlüsüne bir kart alalım. Kılıç altılısı. Tamam bak. Şimdi sen bu yola çıkmakla ilgili birazcık da tedirginliklerin var. Tamam mı? Bunu deneyimlemekle ilgili. Yoldan kastım evet yani bu gerçekten tabii ki bir yolculuğu barındırabilir arkadaşlar ama daha çok e, hayat yolculuğu, hedeflerimiz, hayallerimizle ilgili e, hayatta kendimi beş sene sonra nerede görmek istiyorum? Neyi hedefliyorum? Neyi başarmak istiyorumla ilgili bir enerji sanki. Evet, kapalı bir durum var. Çünkü hani pürüzsüz, pürüzsüz değil ya yol arkadaşlar. Engebeli ya. Kendini biraz böyle bir koruma içgüdüsü, bir kapalı, bir ketum enerji evet söz konusu olabilir. Fakat ben bu enerjinin önümüzdeki günlerde değişeceğini, kılıç altılısı da var bak burada, o yola çıkacağını ve o yolun sana çok büyük bir huzur, mutluluk getireceğini, az önce belirttiğim gibi varmak istediğin sanki o yuvaya varmış gibi oraya varacağını düşünüyorum. Ait olduğun yere, varmak istediğin yere varacağını düşünüyorum sevgili kova burçları. Çok güzel bir mutluluk dediğim gibi seni bekliyor. İkinci sıraya bakalım.
Kılıç ikilisi, kılıç onlusu. Şimdi bir şeyle ilgili böyle belki kendi değerinle ilgili de olabilir bu zaman zaman. Bu arada on sayısı önemli arkadaşlar. Ee, ya bir şey düzelteceğine dair olan böyle bir inanç ama daha çok ben bir, bizzat enerjisel anlamda. Ne demek istiyorum? Gerçekten fiziksel anlamda bir rahatsızlık da tabii ki olabilir ama daha çok böyle sanki ruhsal anlamda. Bir şeyle ilgili işin içinden çıkamıyorsun, belki ihanete uğramış hissediyorsun, belki ay ben tüketti artık bu durum beni, düşün düşün bir ne yapacağımı bilemiyorum diyorsun. Belki korkular, belki tedirginlikler, belki hayattan yılma, böyle bir enerji var sanki burada arkadaşlar. Tılsım sekizlisi. Sanki bir şey çabalıyorsun, çabalıyorsun olmuyor gibi. Anlatabildim mi? Ya da çabalıyorsun, çabalıyorsun da hep böyle bir hüsrana uğruyorsun gibi sanki bir duygu var burada. Yeteri kadar e, hayatına e, pozitif anlamda beklediğin değeri vermemiş bir şey sanki bu. Anlatabildim mi? Sen diyorsun yıldım artık ya diyorsun. Hani bu şeyi ben kurtarmakla ilgili daha ne yapabilirim? Hani na, e, ve şaşırdım kaldım diyebileceğin de sanki bir enerji gibi gözüküyor sevgili kovalar. Hemen e, kılıç onlusuna bir kart alalım. Şifaya ihtiyacım var ama diyorum ya bir türlü olmuyor sanki. Büyük Arkana Adalet. Bak özellikle on ve on bir sayıları önemli. İki tane hava enerjimiz ve ardışık sayı peş peşe arkadaşlar. Buraya bir adalet geliyor. Bak sen buradan hak ettiğini alıyorsun. Sen buradan şöyle söyleyebilirim. Hatta kendini o değerli ve kıymetli hissedecek şekilde. Evet hallettim. Evet atlattım. Evet başardım. Evet yılmadım, ayağa kalktım. Evet olay benim, bak benim lehime döndü diyebileceğim bir şekilde adalet enerjisine kavuşacaksın. Çok büyük bir şifalanma, çok büyük bir iyileşme sana doğru geliyor sevgili kovalar. Dediğim gibi bu isterseniz fiziksel anlamda bir durumla ilgili olsun ama daha çok sanki hayatta diyorum ya bir şeyi kurtarmaya çalışıyoruz ama sanki bir türlü olmuyor. Bir türlü düzelmiyor. Bir türlü pozitif anlamda hani bir sonuca varmıyor ile ilgili bir durum sanki bu. Ne kadar çabalasak da. Hemen şu kılıç ikilisine de bir kart alalım. Haksızlığa uğradığını düşünüyor olabilirsin. Hayat bana bunu niye yapıyor? Bu insan bana bunu niye yapıyor? Böyle bir durum olabilir. Ama bunu çok telafi edecek, çok mükemmel iyileştirici enerjiler sana doğru geliyor gibi gözüküyor sevgili kovalar. Özellikle hakkının teslim edildiği, yapılan haksızlıkların bir şekilde ne bileyim e, telafi edilmek istendiği ya da işte o zorlandığın o konuyla ilgili çabalıyorsun, çabalıyorsun, olmuyor. Oraya sana bir iyileştirici, bir şifalandırıcı yardım elinin uzanması. Her halükarda o yardım ya da o beklediğin hak enerjisi sana doğru geliyor gibi gözüküyor sevgili kovalar. Ve dedim ya, hani çabalayıp çabalayıp da ay yapamadım dediğin şeyle ilgili e, adalet yerini buluyor gibi gözüküyor. Hakkını alıyor gibi gözüküyorsun. O zorlu durumdan ya da yine aynı zamanda kurtulmanın yolu da yine sana sunuluyor. Çok güzel bir destek geliyor gibi gözüküyor sevgili kovalar. Her halükarda o kılıç onlusu enerjisinden ayağa kalkma, iyileşme, adil olanı kendin için hak ettiğini düşündüğünü elde etme, enerjinin pozitif anlamda iyileşmesi gibi bir süreç seni bekliyor. Özellikle dediğim gibi ya düştün, çabalıyorsun ama kalkamıyorsun, bir yardım eli uzatacak ya da bizzat sana haksızlığa sebep olan kişi ya da kişiler yine burada sana e, hakkını teslim edecek gibi. Her halükarda çok büyük bir şifalandırıcı enerji geliyor sevgili kovalar. Bana soracak olursanız ben bunun daha çok bir yardım eli olduğunu düşünüyorum. Bir şeyle ilgili çabalıyorsun ama bir türlü olmuyor, yoluna girmiyor, iyileşmiyor ya. Buradan çok güzel bir destek alacaksın ve çok güzel yine dengeyi bulacağın bir süreç olacak sevgili kova burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Değnek yedilisi, kupa sekizlisi, kupa beşlisi. Uzun bir mücadele gibi düşün ki alt sırayla bağlantılı olabileceğini düşünüyorum çok kuvvetli bir şekilde ama ben yine burayı kendi içinde yorumlayacağım sevgili kovalar. Bir mücadele var ama artık seni böyle bir yıpratmış ve sen diyorsun ki ben bu mücadeleyi kaybettim. Tamam mı? Burada hani bir daha geri dönüşü yok. beş sayısı çok önemli. Sanki işte rakiplerini yenememişsin, hakkın elinden alınmış. Anlatabildim mi? Böyle bir şey sanki. Bir şey kaybetmişsin sanki. Böyle bir duygu var ve hani artık benim için burada yapacak bir şey yok dediğim bir şey sanki. Fakat bununla ilgili sana bir hediye geliyor diyor. Ya da bir cevap çıkış yolu geliyor diyor. O yüzden ben şu kupa beşlisine bir kart alacağım arkadaşlar. Tam olarak anlayalım. Kupa dokuzlusu bakar mısın? sekiz ve dokuz sayıları çok önemli sevgili kovalar. Bu kaybettiğin şeyle ilgili şöyle düşün, tam kaybettiğini düşündüğün ya da tam vazgeçtiğin anda bir şey oluyor sanki. Bir hediye geliyor sana. Ve sen oradan çıkış yolunu buluyorsun. Sen oradan diyorsun, aa kaybetmemişim. Aa ikinci bir şans çıktı.
Aa, toparlamam için başka bir fırsat. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Ama dediğim gibi sen bir şeyde mücadele etmişsin ve buradan artık bir cacık olmaz diyorsun. Tamam mı? Böyle bir şey. Umudunu kaybetmişsin. Tam böyle umudunu kaybettiğin anda bak beş beş başın öne eğildiği anda bir şey geliyor. Artık buna bir mucize mi dersin? Ne dersin? Kupa dokuzlusu mutluluktur. Kupa dokuzlusu rahatlamadır. Kupa dokuzlusu hatta belki de bir hayalin gerçekleşmesidir. Öyle bir hediye sana geliyor. Hatta belki de şöyle düşün, tam vazgeçtiğin anda diyorum ya. Tam başın öne düşmüş, vazgeçip döndüğün halde bir şey geliyor sana, büyük bir hediye geliyor sevgili kova burçları. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Değnek beşli. Bak hayatında böyle artık gücünü, yani yine aynı şekilde bak efor, senden fazla efor isteyen mücadeleler var, çatışmalar var. Sanki hayatının stabil dengesini bir türlü oturtamamışsın. Ya da mevcut stabil durum bir şekilde bir kargaşayla, belki tartışmalar, çekişmelerle biri ya da birileriyle böyle bir bozuluyor gibi. Büyük Arkana Ay. Ne yapacağını bilmiyorsun. Burada daha çok evet yine dışsal bir mücadeleden kaynaklanıyor olabilir belki ama sanki ortada kendi kafanda da kendi ruh halinde bir huzursuzluk. Gelgitler, korkular, çelişkiler, işte doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor. Anlatabildim mi? Sabit bir şeyde kalamama. Bak ay medcezir, gelgittir ve burada salıncakta sallanan bir kadın var. Görüyor musun? Ama sen sanki bunu düzeltecek ve buna uyum sağlayacaksın sevgili kovalar. Ee, daha stabil bir enerjiye doğru ilerleyeceksin ama biraz zor bak. Büyük arkana ölüm. Bu durum değişecek diyor, tamam mı? Bu durum yani yirmi üç ve on üç sayıları önemli. Bu işte gelgitli diyorum ya, huzursuz ruh halin, tedirginliğin, ne yapacağını bilemediğin, telaşlı ruh halin önümüzdeki günlerde büyük bir değişim ve dönüşümle birlikte bitecek. Ve senin hayatına stabil bir enerji gelecek diyor sevgili kovalar. sekiz sayısı da önemli bu arada arkadaşlar. Hemen aya bir kart alalım. Tılsım kraliçesi bu kadar olabilir ya. Görüyor musun? Yani sanki sen o dalgalı, fırtınalı, gelgitli, e, telaşlı, o ruh halin sanki gidiyor ve tabii ki sana onu yap, e, sebep olan şeylerle birlikte arkadaşlar sanki o büyük bir değişim ve dönüşüme uğruyor. Senin bakar mısın Tılsım Kraliçesi, oturaklı, kendini güvende hisseden, belki de en stabil burçlardan bir tanesi, en stabil enerjilerden bir tanesi.
sanki kendini güvende hisseden böyle bir süre, özellikle maddiyatla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Bir sürece doğru daha stabil, daha borçlarını ödeyebilen, daha faturalarını yetiştirebilen, hani örnek veriyorum, böyle bir sürece doğru ilerleyecek gibisin sevgili kova burçları. Evet, son sıraya bakalım arkadaşlar. Bir başlangıç diyor. Şey gibi düşün bak, Haziran kelimesiyle anlatılmış. Sanki böyle bir ne deniyor? Haziran'da başlamış bir konunun dengeye ulaşmasıyla ilgili tabii ki bir durum olabilir. Daha netleşmesiyle ilgili bir enerji tabii ki olabilmekle birlikte arkadaşlar. Ama bize genel itibariyle böyle bir taze başlangıçlar, dengeli, güzel, yazın başlaması gibi düşün. Yazın ilk ayı bu tarz bir enerjiyi anlatıyor. Çok güzel bir başarı var. Dediğim gibi kiminiz için Haziran'da başlamış ama yarım kalmış bir şey başarıyla sonuçlanabilir, tamamlanabilir gibi gözüküyor. Ee, sevgili Kova burçları, bir saniye, ben yanlış eksik kart seçmedim değil mi? Tamam, beşteyiz. Ee, sonuçlanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama özellikle dediğim gibi Haziran'dan genel itibariyle bakacak olursak sanki bak başarıyla ilgili bir yaz enerjisi. Daha yolun başındasın ve diyor ki kart sana aslında bunun devamı da gelecek. Anlatabildim mi? Yani daha da yükseleceksin. Şu anda evet güzel bir başlangıç yapıyorsun bir şeyde ama burada daha da yükselmek, yani önün sanki açık olduğu, daha da ileri gidebileceği bir enerji var diyor sevgili Kova burçları. Değnek kraliçesi, hayallerin, hedeflerin, tutkuyla istediğin şeyler. Şunu elde etmeliyim, şuraya girmeliyim, şu kişi buraya okula girmeliyim, anlatabildim mi? Şurada kariyerimde yükselmeliyim dediğim bir durum gibi düşün. Belki dediğim gibi belki Haziran'da girmişsindir, yükseliş önümüzdeki günlerde daha da kendini ispatlamışsındır ve hani ya evet bu kişinin yolu açık intibası uyandırırsın. Ama her halükarda dediğin gibi tutkularımız ve arzularımız eşliğinde çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir başarı, hedefe ulaşma, alkışlanma, şöhret kazanma gibi bir enerji seni bekliyor sevgili kovalar. Ve bakar mısın? Büyük Arkana Dünya kartı ile birlikte az önce dedim ya arkadaşlar, bak önün açık. Anlatabildim mi? Bunun devamı gelecek. Yani bu bu başarı ya da başlangıç e, orada kalmayacak. Daha da büyüyecek gibi gözüküyorsun. Önümüzdeki günlerde hayatın daha büyüyebilir, daha geniş bir e, e, ufkun genişleyebilir, daha büyük başarılar. Böyle bir sürece doğru ilerleyeceksin. Hayatının hatta belki de dengesiz halden dengeli hale gelmesi, başarısız hissettiğin bir enerjiden başarma enerjisine doğru ilerlediğin bir süreç olacak gibi gözüküyor. Çok güzel, yani bunu yani çok iyi bir şekilde elde edeceksin. Çok büyük bir başarıyla. Bak şuradaki çemberi görüyor musun?
Ve şuradakine bak arkadaşlar. Ve adamın kafasına bak. Aynı yine çiçekten, yapraklardan görüyor musunuz? Ve bak kırmızı. Kırmızı kurdele sarkıyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde hayatında bu geneli itibariyle tabii ki olabilir ama özellikle ben bir hedefinle ilgili olduğunu düşünüyorum. Çok önemli başarılar, yeni sayfalar, yeni döngüler ve yolun açık olması gibi bir enerji seni bekliyor sevgili kova burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.